Önceden böyle bir evde yaşıyorlardı.
Aile sadece bu odada 6 çocuğuyla birlikte bu odanın içerisinde yaşıyordu ve burası aşırı nemliydi.
Artık bu evde yaşayacaklar.
Şu an Konya'nın Tepekent mahallesindeyiz. Tepekent mahallesinde bu ailemizin 6 çocuğu var.
Bugüne kadar yüzlerce ailenin yüzünün gülmesini sağlayan Oyuncaksız Çocuklar İçin Derneği ihtiyaç sahibi ve zor durumdaki ailelere yardım elini uzatmaya devam ediyor. İşte bugün de o ailelerden birinin yanındayız. Derneğin yardımıyla 6 çocuklu Yaman ailesinin hayalleri gerçek oldu.
Hayırseverlere öncülük eden dernek hem evi inşa etti hem de içerisini döşedi.
Bu ihbarı değerlendirmek için bizim tespitçi arkadaşlarımız tespit için geldiler eve ve evin durumunu siz daha önce de baktığınız şekilde evin durumunun çok kötü olduğunu tespit edince biz bu inşaata girişmeye karar verdik.
Hayalimdi ama gerçekleştiremedim.
Bugün ailenin en mutlu günüydü çünkü artık başlarını sokabilecekleri daha güzel bir evleri var.
Benim hayalimi gerçekleştirdiler.
Hayırseverlerin desteğiyle inşa edilip döşenen ev dualarla aileye teslim edildi.
Yeryüzünde nice ihtiyaç sahiplerine de yardım eyle Allah'ım.
Hayırseverlerin yardımlarıyla bu ev biliyorsunuz inşa edildi. Bundan sonra güzel günlerde kullanın inşallah.
Oyuncaksız Çocuklar İçin Derneği Kurucu Başkanı Osman Demirci destekçilere teşekkür etti, faaliyetlerine devam edeceklerini söyledi.
Allah bütün hayır sahiplerinden razı olsun. Bütün burada bir tuğla dahi yardımcı olan, bir kiremitte bile parası olan bütün hayır sahiplerinden razı olsun. Takipçilerimizden razı olsun Allah. Yani eğitimleriyle ilgileneceğiz. Bu aileyi takip etmeye devam edeceğiz. Biz bu evi yaptık, bitirdik, hadi gidiyoruz değil. Çocukların eğitimiyle ilgilenmeyi düşünüyoruz. İleride vatanına, milletine faydalı birer birey olması için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Mutlu olmak için mutlu etmelisin düsturuyla biz zaten yola çıkmıştık. Bu mutlulukları gördükten sonra da bizim mutlu olduğumuzu görüyorsunuz zaten.